BorsaDost kanalından herkese merhaba. Bugün BIST otuz hisselerinden Türk Telekom'u incelediğimiz bir videoya hoş geldiniz. Ee, Türk Telekom için öncelikle e, sıralayacağım birkaç unsuru var. Hem tekniğinden hem de temelinden bahsedeceğim. Şimdi teknikte söyleyebileceğim, e, temelde söyleyebileceğim birkaç unsur şunlar. Öncelikle Türk Telekom bildiğiniz üzere e, bu varlık fonuyla alakalı büyük bir etkileşim içerisindeydi ve e, bunun nezdinde sonuç olarak da bu beklentiyi satın aldılar ve Türk Telekom artışla günü kapattı. yüzde beş nokta on üç. Daha yüksek gördüğümüz rakamlar da oldu. yüzde altılı rakamları da gördü. E, yükselişlerin devamı gelebilir mi? Gelebilir. Satış da geldi hatta, şuradan onu da göstereyim. E, neticesinde şunları söyleyeceğim. Şimdi e, Türk Telekom'un teknik açısından da e, konuşabileceğim e, çok noktası var ama temeline ekleyebileceğim bir şey var arkadaşlar. Türk Telekom e, belki de birçok yatırımcı bilmiyor da olabilir. Ama temettü veren bir hisse. Temettü verimini, sürekliliği olan, e, kendini kar etmeye yönelik, hani e, çünkü varlık fonunun satılma, satılması, evet yani ucuza mı satıldı, yüzde elli beşini aldı biliyorsunuz. Ucuza satıldı diyen var, işte satılmamalıydı gibi konuşan var. Bunlar için bir şey söyleyemeyeceğim ama temettü veren bir firma e, Türk Telekom. Şimdi buralara baktığımız zaman yedi lira, yedi lirayken e, on sekiz kuruş bir temettü vermiş. Aynı yıl içerisinde tekrar on sekiz kuruş vermiş. altı lira kırk sekiz kuruşken aynı e, yıl içerisinde tekrar on sekiz kuruş vermiş. E, toplamda elli kuruş gibi bir e, temettü vermiş. elli beş kuruş gibi bir temettü vermiş. Bu da oran yüzde sekiz demek. Tekrar yüzde sekiz oranında bir temettü verecekse bu fiyatlarda düşündüğümüzde seksen kuruş, seksen beş kuruş, doksan kuruş temettü verecek. Ama bu firma temettü veren bir firma. Bunu e, aklımızdan kesinlikle çıkartmayalım arkadaşlar. Şimdi peki teknikte ne söyleyeceğiz? Yani tabii e, bu bizim bir alışkanlık haline getirdik. Önceki yıl, yani bir yıl önceki fiyatına da bakalım. Şu an on lira yirmi beş kuruş. Bir yıl önce Şöyle bakalım. Bir yıl önce de sekiz liraymış. Yani yüzde kırk artmış gibi görünüyor şu anki fiyatıyla. Şimdi yıllık hedefimi de söyleyeyim. Sonra da temelinden, te- tekniğinden bahsedeceğim. Benim Türk Telekom'u eğer temettü için e, verimliliğini arttırırsa veya bu yönde artık açıklamalarda da pozitif olursa, yani yüzde yedi veriyor, yüzde sekiz veriyor, yüzde on vermeyi hedeflerse, karlılığını arttırmaya devam ederse ki e, varlık fonuna geçmesi pozitif, bir anlamda pozitif yorumlayabiliriz. Benim Türk Telekom'daki hedefim yıl sonu için on beş liralar. on beş ile on altı liraları görebileceğini düşünüyorum. E, Türk Telekom'un. Şimdi Türk Telekom tekniğinde ne var peki? Türk Telekom'un tekniğinde şunlar var arkadaşlar. Öncelikle hareketli ortalamalarından e, çok e, yani bayağı bir uzaklaştı. Evet, yani bir haberi var ama bu kadar da uzaklaşmasını bekleyemeyiz. E, yatayda on lira beş kuruş. on lira beş kuruş önemli bir destek. E, yatayda bir, güzel bir desteği e, ama aynı zamanda da çok sert bir direnci haline de geliyor. Bunu da söyleyeyim. Çünkü burayı aşmadı diye çok sert indirdiler. Buradan toparlamaya çalıştılar vesaire. Şu an haberle beraber de buralarda. E, yatayda çok sağlam bir desteği on lira beş kuruş civarı. Buralardan maliyetlenenler buraları direnç görerek satış yapabilir kısa vade için. Uzun vadede de bu hisse temettü verdiğini unutmayalım. Parçalı olarak da olsa temettü veren bir firma Türk Telekom arkadaşlar. E, temettü yatırımcılığı için de düşünülebilecek bir firma. E, hemen karşı sektör olarak baktığımızda Turkcell var. Turkcell'i biliyorsunuz. E, ben şu Şubat e, ayı hisseleri önerdiğim hisseler içerisinde yer alıyordu. Çünkü çok baskılanmıştı. Türk Telekom'dan bile daha çok e, baskı vardı üzerinde. Nitekim oradan da güzel bir dönüş aldık. yüzde otuz da e, Türk Telekom düşmüş. En düşüğü itibariyle. Şu an peki kaç diyecek olursak şu anda yüzde on dört zirvesine. Geçen Kasım'da yaptığı zirvesine. Şimdi e, bu anlamda bakacağımız nokta birazcık birazcık primli diyebiliriz haberden dolayı. E, bir tık daha düşmesini beklersek ve buradan maliyetlenirsek kısa vadede burayı direnç görüp satış yapabiliriz. Uzun vade için temettü açısından düşünecek arkadaşlar için de kesinlikle e, Geri düşüşler, hareketli ortalamalarına kadar bile olan düşüşler alım fırsatıdır benim nezdimde. Hareketin yukarı yönde olmasını uzun vade için, yani bu yıl için, uzun vadeden kastım bu yıl için e, beklerim. Potansiyel gördüğüm bir hisse Türk Telekom. Sadece temettüye ağırlık vermesi kendi içindeki potansiyelini arttıracağını düşünüyorum. E, diyeyim ve videomun da sonuna geleyim. Burada yer alan bilgiler yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.